Verin ready. Aptal Yeisso'nun gene kulaklık havalı. Yeisso.
Efendim.
Ha. Ready ready ready. Bunlar ready.
Hadi.
Verdim abi.
Allah'ım gene bol ghostlu maçlar bizi bekler.
Hadi bismillah. Bu sefer hard olacak.
O sniper'ın olayı neydi Yeis, anlatsana şeye. Burala.
Sniper'ın olayı derken e, al...
Sniper hep tutuyor ya.
Nasıl yani ya?
Sniper hep tutturuyorsunuz ya.
Abi ben test ettim onu, bayağı şey oluyor.
Abi
Ee, ne kadar çok atarsan at bir süre sonra adam yemeye başlıyor. Çünkü mermisi böyle sonsuza kadar gidiyormuş gibi gidiyor. Ve range'i çok büyük abi mermisi. Tutuyor yani bir şekilde. Bence ben öyle.
abi yani vuruyoruz tutuyor yani. Nasıl onun taktiği mi?
Arbalet de aynı şekilde anasını. Hayır be, otomatik yediliyle sıktığında gitmiyor mesela aptal. Onu diyorum. Daha rahat tutuyor eğim.
Ha.
Bence ondan abi, ona göre ayarlamışlar.
Ne bileyim abi ben oynuyorum biliyorsun işte. Ya. Ne bileyim ben anlamam ki. Oyunun mantığı basit. Dört adam var. Gemi batıyoruz işte.
Kafana yedin ha. Bir daha yedin. Bir daha yedin lan giderken. Ee, sağda üç.
Sağ sağ sağ.
Sağ. Sağ üst.
Alalım abi sağ.
Hadi bakalım.
Vural yemek mi yiyorsun?
Özlemişim ya. Bir şey yedim de abi bitti şu an.
Hmm, karnım çıktı ya.
Ben uyandım, bilgisayarı açtım, yayın açtım, turnuvaya girdim.
Abi ben mikrofonu kapatıyorum geleceğim hemen. Oyundayım ama.
Tamam.
Tamam. Oo, iki chest de burada. iki chest de burada.
Okey, süper abi.
İki chest de dibimize geldi. Çok iyi.
Yakında sanırım.
Belli değil.
Hiç sıkıntı yok abi.
Adamlar mı açtı? Adamlar mı açtı?
Evet, adamlar açtı abi. Aynen aynen aynen.
Fuck. Adamlar karşı taraftakini açtı. Sıkı.
Gördüm gördüm adamı gördüm. Bir tane vurdum. Bu nasıl boktan bir silahmış ya yeni gelen.
Lan ben gidiyorum. Lan.
Ben adamlara rush atıyorum.
Tamam.
Geliyorum abi ben de, dayan.
Canları.
Yüzüyorum abi, yüzüyorum, dayan abi dayan.
Yo, canları çok çok az. Canları çok çok az. Keşke biraz daha mermi alsaydım. Tekli tekli sıkmak zorunda kaldım ya. Canları çok az.
Diğer chestler ne oldu?
İkisinin, ikisinin de canı çok az. İkisinin de canı çok az bu arada.
Sadece bir chest açtılar.
Oğlum orada top yok muydu bunlara sıkabileceğimiz? Emir de düştü galiba.
Öldürdüm abi, öldürdüm.
Ama açamayacaksın ki Emir. Lootlarını al kaç. Açamayacaksın adamları.
Adama geri doğup seni indirecek. Ne yapıyorsun Emir?
Abi adamlar benim burada olduğum...
Oğlum.
Abi taktik yapayım dedim abi de olmadı ya.
Ya ben...
Saklanayım dedim hani böyle bir anda açmayayım dedim. Açsam çünkü kapatacaklardı.
Mantıklıydı ama.
Hani böyle gittiğimi düşünsünler istedim.
Şurada çift namlulu var.
Kaçlar kaçlar. Her şeyi aldılar bundan.
Bunlar yoktu abi bu arada.
Evet ama silah alıp gittiler. Dörtlü aldılar galiba ya. Bizim chest'ten ne çıktı?
Abi hiç sıkıntı yok. Kaçabilirler ama saklanamazlar.
Yedi namlulu aldım abi.
Okey.
Bende çift namlu var abi lazımsa.
Ne yapalım, çıkalım. Bu oda bitti sanırım bu bölge.
Çıkalım çıkalım. Ben ışınlanabilecek bir şey arıyordum da bulamadım galiba ya.
Yakın abi, yüzüyorum ben.
Abi olduğum yer... Ha.
Şunu alalım.
Gel abi olduğum yerde var. Ha gerçi dur orada değil pardon pardon bir saniye. O gemiyi dönme. Sen haritaya bak.
Toplarımızı bırakıyoruz.
Aynen aynen.
Top.
Onlar ilerideki ilerideki yere mi gitti?
Toplarımızı dolduracağım ben.
Belki vardır abi.
Nereye gitti? Aynen ileriye gittiler onlar. Karşıya gittiler. Karşıya yüzmeye çalışacağım. Neden? Orada ışınlanma var çünkü.
Tamam. Yükseltmeleri uyguluyorum.
Abi kürek mi iyi kazma mı?
İkisi de aynı. Hemen hemen.
Aynen.
Neredeyse aynı ya. Evet.
Kızgın
Kürek bence daha seri vurduğu için daha avantajlı.
bir, bir gemi bir, bir gemi iki, bir gemi üç, bir gemi iki. Kaç gemi var lan?
O bizim o bizim gemi değil Emir.
Altı gemi var.
Gel. Gemi mi lan o?
Tahta eksiğimiz var biraz.
O gemi değil mi? Çok
Yo yo değil.
Aynen daha loot'un başındayız ya. Ben şu an mermi alacağım.
Ben abi şunu sivil spreyim hiç sıkıntı yok.
Ya bu yeni silah var. Güzel değil bu ya.
Çift namlu var burada.
Bayağı kötü, bayağı kötü o yeni silah.
Has, hasar vermiyor ya bu.
Abi bir de bir ateş ediyorsun, öküz gibi yukarı uçuyor böyle. Sanki ne yaptık?
Pompalı yapmaya çalışmışlar yapamamışlar.
Aa.
Kim sıktı?
Ben ben denedim.
Şuraya gidiyorum.
Gemiyi getiriyorum ben.
Burada bir chest var normalde. Ama adamlar almıştır diye düşünüyorum.
Aynen.
Bakalım belki bırakmışlardır burayı.
Üstümde çok loot yok vallahi, ben oynarım oraya.
O zaman abi siz lootlayın, ben gemiyi güzel bir konuma götüreyim, dönersiniz zaten. Bak gemideki eksikleri söyleyeyim size.
Olur olur olur.
Topumuz az, tahtamız çok az. Tahta çok lazım yani. En çok tahta lazım.
Okey.
Ya abi.
Tamam.
Adam var bu arada sanki.
Oraya nasıl çıkıyor? Ha.
Abi abi ar Yeso Yeso geldim dayan.
Bar Bar Barış abi burada.
Nerede adam ya?
Bura bura. Amına koyayım.
Ee ne yapacak? Neyi varsa alın ya.
Aldım aldım.
Al al al.
Eşol eşek ya.
Ay bu ne oğlum?
Güzel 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 güzel. İyi.
Ben aldım her şeyi. Yukarı nasıl çıkacağız abi?
Şuradan yandan.
Yukarı.
Adam aldı galiba buradaki chest'i ya. Bakayım.
Savaş ilişkisi.
Aa, Emir, Emir alsana.
Keskin keskin nişancı var. Almamışlar almamışlar. Keskin nişancı var.
Aa,
Ha dur geliyorum abi.
Yedi namlulu var. Yedi namlu, iki tane yedi namlulu var.
Neredesin sen?
Neredesin abi? Geliyorum.
Gel abi buraya. Gel gel gel. Çok iyi loot var burada.
Ben kes, keskin cukularım ya.
Gel burada işte.
Keskin şurada ama.
Yo pardon.
Keskin burada.
Ulan renkleri karıştı.
Bak keskin burada.
<laughs>
Tamam abi aldım.
Yedileri al.
Geldim abi.
Ben kırarsam olur şu an ya.
Bende ırgat var. Abi şurayı hemen lootlayalım. Base'leyelim. Ondan sonra başka bir yere ışınlanırız.
Oh!
Ne oldu?
Birisi bağırıyor lan. Ne alaka? Aa.
Kulaktan geliyordur ses.
Var mıydı baktınız mı?
Abi burası büyülü ada.
Büyülü Adana amına koyayım ya.
Abi burada bu çocuğun ruhu var.
<laughs> O, o biliyor arada bir.
Burada bu çocuğun ruhu var. Korktum anasını satayım. Puh.
Alın abi şunları.
Ben çantayı full suya atacağım.
Yukarıda da alabileceğiniz şeyler var. Al al al.
Gidiyorum abi ben.
Bende çok az yer kaldı.
Bende yer yok. Salıyorum. Şey top verisini salıyorum ben.
İçki vardı, aldım.
Saldım bunları.
Okey, ben base'liyorum. Emir bak burada da
Gel abi.
Ben burayı full lootlayıp abi döneceğim.
son tahta var.
Ben de bayağı lootladım.
Tamam okey. Base'in yanına bıraktım gene, tahta mahta var.
Top güçlendirmesi buldum.
Sanki yukarıda adam vardı ama neyse.
Ben de risk atmasam
Bak T N T bir.
Adama savaşmayacağım.
çok atsam ya.
Toplarımız çok fazla yok. Tahta yüz altmış üç, içki altı.
T N T bende de var abi.
Nereye gidiyoruz kaptan?
Bende de var.
Nereye durdu lan bu? Oğlum burası tutlanır mı ama? Ya.
Hmm.
Ulan kim bu? Vural nerede?
Ben ben abi şey burada bayağı loot yaptım ben. Getirdim şimdi şey bıraktım hepsini. Şey yapıyorum.
Açtım ben sana bunu.
Tamam.
Irgatı güçlendiriyorum.
Tamam şu an ben.
Bir de yanına bir tane bırakıyorum.
Ben de atıyorum.
Top arkadan gelirse biri sıkarsın.
Süper abi.
Topları dolduracağım. Galiba doldurmuş birisi topları. Yok doldurmamış, tamam.
Ben doldurdum hepsini. Ben doldurdum hepsini. Hepsi dolu.
Artık şey oynuyor. Aa yanında gemi var. Yanında gemi var. Ha siktir. Bir dakika, yanımızda direkt gemi var.
Nerede nerede?
Fightlayabiliriz.
Abi bak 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 bir şey diyeceğim. üç tane T N T'miz var.
Fightlayabiliriz.
Paşa ben niye görmedim o gemiyi?
Döndür döndür. Sol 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 sol.
Ha gördüm gördüm gördüm.
T N T yüklüyorum buna, tamam mı? Solumuzu ver. Sağ tarafa da adamların şeyi ırgat ırgat mı bozsam, eğimlerini mi bozsam, hangisi?
Tamam.
Aa, e, abi
Abi ır, ırgatı zaten attık.
Vurdurtmuyorum.
Eğimlerini boz.
Vurdurtmuyorum. Tamam, vurdurtmuyorum.
Ben de ırgat atacağım o zaman, tamam mı? Sen vurdurtmayacaksın.
bunun için top
Tamam. Döndür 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 artık.
Bak adamlar hareket halinde şu an.
Hadi be.
Oy güzel vurdular. Altı.
Yo vurmadılar.
topları doldurayım da.
Şu durabilir miyim ya? Bir denesem mi? Oğlum çok kötü gitti.
Abi altta koydum T N T'leri.
Fuck.
Tamam süper. Rush odaklı oynuyorum.
İyi.
Bunlara direkt gidiyorum.
Hadi be.
Rüzgarları şey yapın.
Ben abi yukarı çıkıyorum, keskin yiyeceğim.
Tamam okey, ben havaya göre ayarlıyorum.
Şunu da ayarlayalım. Okey. Biraz oyunun sesini açayım ben.
Hadi lan.
Bunlar adaya gidiyorlar.
Biraz ya çok uzak ya.
Bunlar buradan deniyorum ya. Yedi mi lan onu? O siktir. Hadi be.
Yanlayacağım adamları.
Adamlar bizim